Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bu benim adetim. Sıkılmayın ha abla böyle açıyor öyle nasılsınız diyor. Aslında hatır sormak, selamlaşmak ne kadar güzel bir şey. Ama bazen işte <laughs> sıkılıyoruz böyle çok yakınlarımız bile yani ne yapıyorsun, nasılsın deyince. Birbirimizin hatırını sormak, iyi dileklerde bulunmak her zaman iyidir arkadaşlar. İyi olun, mutlu olun. Her şey gönlünüzce olsun. En önemlisi sevdikleriniz ve siz. Ben, benim sevdiklerim hepimiz sağlıklı ve iyi olalım. Şimdi aklımızdaki kişi. Ne diyoruz aklımızdaki kişi? Ben diyorum ki aklımızdaki kişi üçüncü şahıs sokanda. O bizim aklımızdaki. Ex de aklımızdaki. Yanımızda olan da şu an belirsizlik yaşatan da. Kendinize göre açılımı dinleyip kendinize göre alın lütfen. Şimdi böyle diyoruz. Gene sabah okudum biraz yazdıklarınızı. Aklımdaki kişi yavaş yavaş birbirimizden gidiyoruz. Sanki bir daha olamayacak gibi. Sence? Diye soralım bakalım. Sen de aynı şeyi düşünüp hissediyor musun? Beğenen, takip eden ve yorum yapan canlara niyet alarak soruyorum. Aklımdaki kişi yavaş yavaş birbirimizden gidiyoruz. Duygular kopuyor ve olma olasılığımız azalıyor. Ben böyle hissediyorum. Sence? Sen nasıl hissediyorsun? Ya da nasıl düşünüyorsun? Diyoruz. Zamansız zamana ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman alın, uyanları kabul edin, uymayanları direkt evrene iade edin arkadaşlar. Aklımdaki kişi artık yavaş yavaş sonlara geliyoruz. Öyle hissediyorum. Birbirimizden gidiyoruz. Sen ne düşünüyorsun, ne hissediyorsun diyelim. Diyor ki şöyle başladı. Kafam çok karışık. Kendimi bir şekilde bu süreci tamamlamak için zorluyorum. Sana olumlu yaklaşmak istiyorum ama çok duyguları göstermek, çok böyle üstüne düşmek de benim yapıma ters geliyor. Gitme, bitme fikri, bitiyor fikri evet benim aklımda da var. Çünkü daha önce de açılımda da söyledi. Sende de sabrın tükendiğini, sevginin umutsuzlaştığını görüyorum.
Böyle bir hamle yapıp adım atayım, kaybetmeyeyim, toparlayayım diye de düşünmüyor değilim. Olmazlar var, senin bende değerin var. Bunu sen de biliyorsun. Kızsan da benden istediğini duyamadığın anlarda bile bir yerin olduğunu biliyorsun. Biraz çevre etkisi, aile etkisi var bu durumumuzda. Gerek senin çevren, ailen, gerek benim çevrem, ailem. Sana defalarca yapmak istediğim teklifi yapmamamda bunların da etkeni var. Ha evet, ben biraz bu ilişkimiz döneminde araya üçüncü şahısları soktum, kararsızlıklar yaşadım. Ama hep kalbimin, aklımın bir köşesinde oldun. Tamamen seni kaybetme, hayatımdan gitme durumunu asla istemem, kaldıramam. Ne yapabilirim bilemiyorum. Ben de evet böyle hissediyorum. Diyorum ki artık ya bir teklif yapmalısın veya kendinize göre alın lütfen veya onun teklifine cevap vermelisin. Bunun artık bir netlik kazandırmalısın, sevgini hissettirmelisin, toparlamalısın diye yine kendinize göre alın lütfen. Bunları istiyorum. Haberleşmek ya da aynı çatıda, aynı iş yerinde bile olsanız alıp karşıma konuşmak. Ya gel, evet ya ben sana çok belirsizlikler yaşattım. Çok kararsız kaldım. Artık bayağı zaman geçti. Toparlayalım, deneyelim, bu sıkıntıların üstesinden gelelim. Bir sayfa açalım, iyileşmeye çalışalım demek çok istiyorum. Çünkü bu sözcüğü kullanman bile benim bunu duymam, hissetmem, ben de aynı şekilde düşünüyorum. Kalbimi yaralıyor. Kendi kendime de kızıyorum, öfkeleniyorum. Bunlara sebep senin verdiğin, yaptığın tutarsızlıklar, belirsizlikler diye düşünüyorum. Bir resmiyet istemiş olabilirsiniz. Bu resmiyet nikah gibi, nişan gibi bir durumda olabilir. Başka bir konuda da bir güvence istemiş olabilirsiniz. Bunların hepsi diyor benden kaynaklandı. Çok haklısın. Peki devam ediyoruz. Aklımdaki kişi, yavaş yavaş sona geliyoruz. Birbirimizden gidiyoruz. Ben böyle hissediyorum ve böyle düşünüyorum. Peki sen ne hissediyorsun, ne düşünüyorsun diyoruz. Bakalım başka neler söyleyecek.
Evet, beni uzun zamandır beklediğini biliyorum. Benden duymak istediğin sözler var diyor. Açıkçası o da sizin hasretinizi çektiğini ve uzakta olanlar, lütfen kendinize göre alın. Bir arada olanlarda da yani hani böyle bir duruş sergiler ama hani birden boynuna sarılmak istediği anlarda olur ya, o şekilde düşünüyor. Tabii acele etmeyelim dedim ama nereye kadar? Yani bu ummak ha gelir, ha söyler, ha toparlar, ha sarılır. Sen de tükendin. Seni kıskanıyorum. Belirsizlikler yapıyorum ama seni kıskanıyorum da. Senin de beni kıskandığını, senin de beni acaba hayatına birilerini aldı mı, alır mı diye düşündüğünü biliyorum. İkimiz de üzülüyoruz. Bu benim dengesizliğimden. Bu benim dengesizliğimden. Maalesef bu benim kendi istediğim hamura seni sokma isteğimden dolayı kaynaklanıyor. Seni kaybedeceğimi, sanki kayba doğru gittiğimizi ben de hissediyorum. Seni özler miyim? Başaramazsam arar mıyım? Evet özlerim. Evet ararım. Dönüştürebilir miyim? Bunu toparlayıp tekrar zaman kazanabilir miyim? Bence artık zaman kalmadı. Ama dönüştürme şansım, son bir şansım olduğunu biliyorum. Biz güzel şeyler de yaşadık. Bunları da unutamıyorum. Açıkçası hala belirsizlikler içindeyim. Kendime güvenmiyorum. Seninle ilgili hiçbir sorun, hiçbir endişe yok. Sorun sende değil bende derler ya, bende. Senin hayatımda olmaman beni yarım bırakır, beni eksik bırakır. Ne yapacağımı bilemiyorum diyor. Çok enteresan gerçekten, yani duygu durumu bozuk, dengesiz. Devam ediyorum. Evet, böyle kopuyoruz, kopmaya doğru gidiyoruz. Ne yapacağını bilemiyorsun. Ne yapacaksın? Son anda kopmamak için bir şeyler yapacak mısın diyelim bakalım. Aklımdaki kişi. Gidiyoruz, bitiyoruz. Kopmamak, bir araya gelmek, bu sevgiyi tazelemek, toparlamak için bir şey yapabilecek misin? Diyelim bakalım gene bir umutla. Evet, yani Enteresan. Gerçekten enteresan. Şöyle diyor arkadaşlar. Yani ben de çoğu şeyin farkındayım, bilinçliyim ve farkındayım. Evet, bir şekilde sana kendimi affedecek bir girişimler yapmayı, iletişim kurmayı düşünüyorum. Bir şekilde seni gene inandırmalıyım. Vicdanım bunu yapmam gerektiğini, yani inandırmalıyım derken kandırmalıyım değil, sana bir netlik kazandırmalıyım. O zaman herhalde bu zaman yeniden deneyelim demek istiyorum. Zor anlardan geçtik. Beynimle kalbim savaşıyor. Kaybetmemeliyim. Kaybedersem boşluğa düşeceğim. Ben hep senin, ben ne yaparsam yapayım orada olduğunu biliyordum. Bilmek beni ruhen rahatlatıyordu. Ama evet, tıkandık. Tıkandık, bir şey yapmalıyım diyor. Son bana bir duygunu söyleyecek bir kart çekiyorum ve bitiriyorum. Diyor ki birlikte olmak istediğim tek kişi sensin. Sizi